Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Süper Ayı oynayacağız. Başlayalım. Abone olup like atmayı, zile basmayı unutmayın. Ben mor ayı bölümüne geçtim arkadaşlar. Arı kovanına geçtim. Başlayalım. Benim şu kaslı arkadaşlar. Başlayalım. Günlerdir video çekemiyorum. Arkadaşlar buraya yeni şey gelmiş. Ondan sonra bakacağız. Bizim işimiz şurada. Bizim işimiz. Geçelim. Düştük arkadaşlar. Niye düşüyorum ya? Ne oldu bana? Ben çok iyi oynuyordum arkadaşlar. Video olunca bir kötü oynuyorum. Gidelim. Ben normalde bitirmiştim arkadaşlar. Herkes barışmıştı. Ama niyeyse oyun kabul etmedi. Yani ben bitirdiğim halde bir daha yani baştan başlattırdım. Ben onu gölge sanmıştım. Ben bir tane dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar çok efor. Yani onları yap, et, iki kişi öldür falan. Yani artık bunlar benim için çok zor. Belki üç oyuncu için oldu. Bismillah. Gel. Hadi ya. Baran M C R gücü. Arkadaşlar haberin olsun. Burada sticker veriyor. Allah. Unuttum şunu.
Burada sticker veriyor. Sticker veriyor arkadaşlar. Şu zombi. <laughs> Taklit ediyor zombileri. Bu da mor ayı oldu. Benim ben şuraya gitmem lazım. Gel. Bismillah. Bundan sonrası kolay mı zor mu? Bakacağız. Bundan sonra başlıyor arkadaşlar zorluk. Baran Mezora bunu da öldürecek. Hoppa. Ben ikincide gideceğim. Şimdi risk almayayım arkadaşlar. Yoksa şimdi öleceğim. Yes. Başardık. Bundan sonrası iş bitiyor arkadaşlar. Zorla başladık. Şimdi son altında alalım da para biriksin biraz. Ayımız çok güzel değil mi arkadaşlar? Kaslı haliyle size bir öpücük atsın. Hoppa. Bayrak atalım da şuraya. Ayı bayrağı. Ayılar gibi. Bayrak. Birazdan geldi. Gidiyorlar çünkü hep ayılar. Şu an iki tane koydum şöyle geri. Şöyle gelsin. Bismillah. Başladı. Ben artık alıştım buralara. Ben şöyle yapmayın arkadaşlar. Yapacaksınız. Olmadı. Bakın mesela böyle daha rahat oynayabiliyorsunuz yani. Daha kolay çıkabiliyorsunuz. Böyle çok zor olduğu için ben öyle yapmıyorum. Tavsiye de etmiyorum. Ayı oyunu indirebilirsiniz. Hem okuması kötü olanlar için iyi, okumayı falan. Hem de yani çok iyi oyun ya. Yani, yani ne bileyim.
Diğer oyunlarda o kadar reklam geliyor mesela. Sadece bunda ayı kurtardığımızda geliyor. Telefon için de faydalı. Çok iyi yani. Ama internetli oyun arkadaşlar, haberiniz olsun. Reklam değildir. Sadece hayret. Öldük. Yüksekten yapacağız şimdi. Totemi bir. Bütün herkes seni bekliyor. Hızlı. Hadi ama bu yavaş geliyor. Vurdukça sinirleniyor arkadaşlar, yani zıplaması falan. Gördüğünüz gibi. Gittikçe sinirleşiyor yani. Buradan geçit açılacak. Geçmemiz için. Çok zor oluyor çünkü. İki. Bakın. Oradan geçmemiz için şey yaptı. Ben bugün öldürmeden bir deneyim dedim, çok zor arkadaşlar. Ben öldürürüm. Burada can falan vardı. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Bakın mesela buradan gittiğimizde o zıpladığımız yere çıkıyor. Bakın mesela. Biz oradan atlamıştık. Oradan geçmiştik yani raylı yerlere. Eğer mor kavanoza basarsak dedik ya. O yere gidiyoruz işte. İnşallah tek yapar. Her şeyi tek yapıyor arkadaşlar. Farkında mısınız? Aa, bu iki oldu. İki oldu. Üç oldu. Buradaki geçit açılmıştı. Dört oldu.
Şey ya beş ya dört. Şu an şuraya risk vereyim mi? Riske almıyorum. Benim kafam niye oraya çarpıyor ya? Biraz zorlu arkadaşlar yani sinirlenmeyin. Yok. Buraya atlayalım şöyle girdik. Buradan şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Az önceki gittiğimiz yer şu aşağısıydı arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bak bayraklar buraya atacak. Sonra şöyle geçmiş kolonu oradan biraz kalmıştı. Şuradan dışarıya çıkmıştık hatırlıyorsanız. Şöyle. Ondan sonra yani kolonu ezberledim artık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hadi ya. Burada biraz canım gidiyor benim. Bayağı bir. Ve parayı aldık mı aldık tamam. Gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. En zor bölüme yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ben orada çok kötüyüm arkadaşlar. Şuradan gidelim. Arı krallığı işte şunu yazalım. Şöyle bir kale koyalım. Gideceğimiz yer neredeydi? Şurayı. Oraya gidene kadar işte bakın arkadaşlar. Çok zorluyor oyun. Biraz kolay yapsaydı. Bakın şurada kardeş. Kardeş de ne yaptığını bilmiyor. İşte bizim ayımız kas vücuduyla hiçbir şey, şöyle manevra yapıyor. İşte kraliçe geldi. Biz bununla konuşuyorduk sonra. Buraya gel. Ben nereye gidersem oraya geliyor mesela. Sen canım. Gel şuraya. Göremiyorum.
Son anda. Çok geç kaldık. Kamera gidiyor. Öyle. O iyi oynamışsın. Bayağı bir ilerliyoruz. Tekteyiz. Kamera bayağı bir hızlı gidiyor. İyi oldu benim için. Zaman kazandı. Şöyle gelelim. Evet. Son anda. Baran M C yapıyor bu sporu arkadaşlar. Tekte. Tekte yaptık arkadaşlar. Acayip iyiydik. Şimdi kardeşi öldüreceğiz. En sevdiğimiz zaman. Yani parkur yaptıktan sonra. Burada bizi kelepçeliyordu ayımızı. Civciv, civcivimiz yaptı. Civcivimiz önümüze geçip bizi kurtarıyor ve dev oluyor. Ama arkadaşlar eğer bir şey, kuş bizim önümüze geçmeseydi biz büyük oluyorduk. Yani bunu yapmasalar da iyi olurdu. Nerede şimdi? Nerede? Tamam. Direkt hızlı hızlı. Hiç oyalanmadan. Arkadaşlar bitiyor. Az kaldı. Yine bitiriyorum. İki, şey, ikinci bitiriş. Tamam. Başladık. Şuraya geçeceğiz. Orada kardeş düşürüp öldürmeye çalışacağız. Zor kısım orası da. Hadi. Ama hayır. Evet. İki oldu yine. Orada iki kere basmayacağız. Onu şimdi gördüm. Tek. Tek. Evet. Orada yanıltıyorlar beni. Gel. Gel. Nerede ki? Hmm. Yok. Risk ya, risklenmeyeceğim. Videonun ortasından başlatıyor değil mi? Tamam. Yay. Bitiyor galiba. Başladık geldik. Kardeş öldüğünü artık. <laughs> Arkadaşlar şöyle durduğunuz yerden de yapabilirsiniz. Daha kolay böyle. Mesela gördüğünüz gibi. Gel sen şöyle. Dur yanlış tuşa bastım. Hadi. Öldük. Öldük. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur ya. Reklam vermeseler olmuyor. Sonunda arkadaşlar. Sonunda. Sonunda yapabildik. Öyle bir reklam koyuyorlar ki atlattırmıyorlar. Diyor. Gel ayıcık. Şöyle gel. Hoppa. Gitti. Yok gitmedi. Git. Yaptı. Buraya. B tuşu. Hep B tuşu. Aslında orayı full canla doldurmaları gerekiyor. Çünkü çok zorluyorlar. Bitireceğiz Allah'ın izniyle. Ben M C R yaptım. Buraya geçmedik. Ben de Allah Allah diyorum. Nerede bu? Gel. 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 Gitti. Görüşürüz. Görüşürüz demeyelim. Git. Zorlaştı arkadaşlar.
Allah'ım bu ne zorluk böyle ya. Çok zor arkadaşlar. En zorladığım kısım da bu. Yani o kral ayını öldürme kısmından bile zor olan. Ama yapacak Baran M C R bu sporu. Yapıyor. Gel şimdi. Gidiyor, görüşürüz. Gel. Tamam. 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 Arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Baran M C R yaptı bunu. Allah'ım sana hamd olsun. Köyü bir gösterelim Ayılar Köyü'nü size. Kovan yok oldu arkadaşlar. Burada az önce öldürdüğümüz kraliçayı nasıl gülüyor Allah'ım şuna bak. Neredeydi o ya? Şurada. Nereden gidiyorduk biz ya? Ayılar Köyü'ne. Gidiyoruz arkadaşlar. Nereden gittiğimi unuttum. Öyle bir heyecanlandım ki. Gördüğünüz gibi. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Baran M C R yapıyor sporu. Abone olup like atmayı, zile basmayı unutmayın.